Olacak ve ona gerçekten galiba
Ve bugün Part iki Bora çok istemiş abi Discord'dan. Abi Bora'nın videosu çekiyoruz. Part iki gelsin.
bu ilk dostları bir daha ilk defa yapıyoruz, bir yalan makinesine bağlıyoruz.
Ve ben bir şey.
Ona gerçekten çok kritik sorular soracağım. Makinamız burada görmüş olduğunuz gibi makine bütün yalanları algılayabiliyor. Bu makineyi Hindistan'dan getirdik. Bütün yalanları algılayabiliyor, bütün doğruları algılayabiliyor. Ve bu bilgisayarın başında da sevgili e, yalan makinesi profesörü Koko olacak. Ne yapıyorsun Koko?
Vallahi çok iyiyim patron, çok da heyecanlıyım. Bobby ne kadar yalan söylüyor, doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor hepsini göreceğiz. Ee, videoyu izleyenler de videoya beğeni bırakmayı unutmasınlar. Kanalımıza abone olsunlar. Bir de BoraLo ikiye abone olun. Çünkü BoraLo iki altı yüz kırk bin abone olduğunda köye iki tane yeni kişi alacağız değil mi?
Aynen öyle. BoraLo iki altı yüz kırk bin abone olduğu zaman dostlarım köye iki kişiyi alacağız. O yüzden mutlaka BoraLo ikiye de abone olun. Şu an çıkan kartlara koyduk. Koko da Gangnam Style'ını yapıyor.
Evet, Gangnam Style, Gangnam Style.
Neyse Kokucuğum otur sen. Videoya beğenilerinizi bıraktıysanız biraz bekleyin dostlarım. Sonrasında beğenilerinizi bırakın. Beğenilerinizi bir göreyim şu an, bir bakayım alttan. Göreyim, ondan sonra direktman videoyu başlatacağız. <clears throat> Tamam, beyinler geldi. Bobby çıkabilirsin artık evden Bobby. Bobby evden çık çabuk hadi. Aha gel. Oğlum bu gözündeki ne lan böyle?
Yeni gözlüklerim nasıl BoraLo, beğendin mi?
Ya Bobby garip garip şeyler takıyorsun. Neyse bak, dikkat dağıtmak için böyle şeyler yapma Bobby. Sen şu anda yalan makinesine bağlanacaksın oğlum. Bütün sorulara doğru cevap ver baba bak, yoksa sıkıntıya girersin. Buna oturuyorsun sen, sen buna otur, sen buna otur, buna otur. Koko başlat yalan makinesini.
Patron şu an sistem hazır. Bobby'yi de algıladı. Ee, şu anda Bobby'nin ama o gözlüğü çıkarması lazım. Yoksa makine hata verebilir. Galiba taktığı gözlük de elektromanyetik gözlük.
Bobby o gözlüğü çıkar. Sen o gözlüğü niye taktın ki? Sen kesin bak. Kesin artistik olsun diye falan değil. Sen kesin bir şeyden takıyorsun o gözlüğü. Yalanların ortaya çıkmasın diye değil mi?
Hayır, BoraLo gözlük yakıştığı için takıyorum.
Ben bilmem kardeşim. Çıkar o gözlüğü hadi. Çıkar. Çıkar Bobby çıkar. Heh tamam oturdum. Ben de oturdum. Beni algıladın makina.
Evet patron. Senin sesini de şu anda algıladı. Sorularını sormaya başlayabilirsin patron. Güzel güzel sorularını sor.
Tamam. Şimdi biliyorsun ki Bobby dün garip bir olay yaşadık. Ve bu olayla alakalı sana bir sorum var. Her sorun dostlarım bu arada ekrana gelecek. Onları da göreceksiniz.
Biraz kasıyor oğlum.
İlk soru.
Dinliyorum BoraLo.
Brianna nasıl hapisten kaçtı? Onu tuttuğumuz hücreden nasıl kaçtı Brianna? Bunu biliyor musun? Yani bunu nasıl oldu? Sebebiyet kim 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 sebebiyet oldu buna? Anlat bana. Brianna hapisten nasıl kaçtı?
Hayır, bilmiyorum. Senin kılığında birisi yanıma geldi ve benim gitmem gerektiğimi söyledi. Ben de gittim, sonrasını bilmiyorum.
Oğlum dokunmatik gitti ya.
Sonrasını bilmiyorsun. Tamam, okey. Bu arada
Dokunmatik.
Ya hocam.
Size neye sahip olduğunuzu göstermek için bu yola çıktım. Çünkü bu topraklar paha biçilmez.
Yani Bobby'nin bana anlattığı bu şekilde, bakalım makinamız buna doğru cevap mı verecek? Koko, e, Bobby ne diyor? Doğru mu söylüyor? Ne diyor?
Bakıyorum patron. Bobby'nin verdiği cevap hayır bilmiyorum. Senin kılığında birisi yanıma geldi ve benim gitmem gerektiğimi söyledi. Ben de gittim sonrasını bilmiyorum demiş. Cevap doğru patron, doğru söylüyor.
Tamam, bu basit bir soruydu. Tamam, Bobby doğru söylüyor. Bakın doğru ışığı yandı, gördünüz mü? Direktman doğru ışığı şu anda aktif oldu, yandı. Bobby doğru söylüyor demek ki. Güzel, tamam. Bobby'nin doğru söylediğini de buradan anlamış olduk. Bu alıştırma sorusuydu Bobby, haberin olsun. Bu alıştırma sorusuydu oğlum. Şimdi zor sorular birazdan gelecek. Evet, sıradaki sorumuz şimdi gelecek dostlarım. Bu soruyu aslında Katerina düşündü. Ee, biliyorsunuz dostlarım, Bobby'nin bir oğlu vardı, Zogi. Zogi şu anda ortada yok. Ve Zogi ile alakalı bir sorumuz var değil mi Katerina?
Evet, hem ben Zogi'yi merak ediyorum hem de Bars oyun arkadaşını istiyor artık.
Evet, bizim oğlumuz da Zogi'yi özledi. Evet Bobby, soru geliyor. Zogi nerede? Zogi'nin nerede olduğunu biliyor musun? Soruma bakayım, soru tam olarak değil mi? Evet. Zogi nerede bunu biliyor musun Bobby? Sorumuz bu. Koko. Sisteme de çok dikkatli bak, yanlış cevap vermesin. Sendeyiz.
Zogi Cassandra ile yaşamak istedi. Ben de buna karışmadım. Cassandra onun güvenli bir yerde olduğunu söyledi.
Tamam, cevabını duyduk dostlarım Bobby'nin. Şimdi burada şöyle bir sıkıntı var dostlarım. Zogi'nin Cassandra ile yaşamak istediğini biliyoruz. Cassandra'nın yanına gittiğini de biliyoruz Zogi'nin ama Cassandra'yı biz bir ara hapse atmıştık Katerina, hatırlıyorsun. E bu Zogi o zaman neredeydi yani? Bu biraz benim kafamı karıştırıyor ama. Ee, Koko'cum cevabı bir bak bir.
Bakıyorum şu an patron biraz dalgalanıyor. Ee, grafik bir dalgalı. Bakıyorum ama buna doğru diyebiliriz. Evet, biraz dalgalı ama doğru patron, doğru cevap vermiş.
Tamam, doğru cevap vermiş. Yani gerçekten de Bobby Zogi on beş kırk beş, yani Bobby oğlunu Cassandra'ya yani annesine göndermiş. Bobby de burada bu cevabı veriyor. Ama biraz garip yani. Neyse, hemen bir soru daha soracağım bunun üzerine. Hemen bak, doğru cevap da yazdı dostlarım. Burada Allah bloğu kırdım Katerina, özür dilerim, yanlışlıkla düzeltelim.
Ya Bora nasıl kırabiliyorsun o bloğu ya? Bir de onu yeniden yapması çok zor. Öküz müsün sen?
Ay patron sen öküz müsün ya? Öyle şey mi yapılır ya? O bloğu nasıl kırıyorsun sen ya? Hayvan mısın ya? O bloğun tanesi yirmi beş dolar, senin haberin var mı? O bloğu nasıl kırıyorsun patron sen? Nasıl kırıyorsun o bloğu?
Ya sanki bilerek isteyerek yaptım arkadaşlar. Niye bağırıyorsunuz ki? Sanki bilerek isteyerek yaptım yani. Bu bağırışlarınızı falan hiç anlayamıyorum yani. Sanki bu bloğu bilerek kırdım. Anlamıyorum ki niye böyle yapıyorsunuz.
Sen öküz müsün? Sen öküz müsün? Sen öküz müsün? Sen öküz müsün?
Hızlı bir soru daha soracağım. Biraz gerildik dostlarım. Herkes bana bağırdı şu bloğu kırdım diye. Soru geliyor abi. Soru şu. Cassandra'nın peki nerede olduğunu biliyor musun? En son Cassandra hapisten kaçmıştı. Şu anda Cassandra'nın nerede olduğunu biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum.
Hayır bilmiyorum diyor Koko. Doğru mu söylüyor?
Bakıyorum patron. Ay yanlış söylüyor, yalan söylüyor patron, yalan söylüyor. Full yalan Bu. Bu komple yalan yani. Grafikten çok belli oluyor. Tamamen yalan söylüyor.
Bobby yalan söylüyormuşsun. Aa bak yalan ışığı yandı. Oğlum sen nasıl bana yalan söylersin Bobby? Bana niye yalan söylüyorsun?
Hayır söylemiyorum, bu makine yanlış.
Hala bu makine yanlış diyor lan. Makine yanlış değil, sen yalan. Hayır. Kırmaya çalışıyor Katerina, makineyi kırmaya çalışıyor. Tut şunu Katerina, makineyi kırmaya çalışıyor. Bak Bobby. Bak çirkeflik yapma şu an, çirkeflik yapamazsın. Bu yalan makinesine gelmeyi kabul ettiysen adam akıllı soruları cevaplayacaksın. Yalan söyledi Katerina, gördün mü?
E, yalan söylediği belli de zaten yani baksana. Ama niye söylüyor?
Cassandra'nın nerede olduğunu biliyor musun Bobby oğlum, cevap versene. Söylesene oğlum hadi.
Gerçekten yalan söylemiyorum. Sadece tahminlerim var.
Tahminlerin mi var? Nasıl yani? E Cassandra'nın nerede olduğuna alakalı tahminlerin varsa bunu bize söylememen de kötü bir şey. Çünkü Cassandra bizim hapishanemizdeydi Bobby, hatırlarsın değil mi? Nasıl bir tahminin var? Nerede olabilir sence?
Gel benimle.
Nereye geleyim? Yürü Katerina'ya gidiyoruz. Bu Cassandra'ya götürüyor bizi. Bak dostlarım, yalan makinesi videosunu iyi ki yapmışız. Bak iyi ki yapmışız, görüyorsunuz değil mi? Eğer biz bu makine videosunu yapmasaydık beyefendi Bobby on beş kırk beş hapishaneden kaçan Cassandra Rosenberg'ün bize yerini söylemeyecekti. Değil mi Katerina?
Cassandra'nın gerçekten orada olduğuna emin değil ama.
Bilmiyorum, göreceğiz işte. Beni nereye götürdüğünü de şu an çok merak ediyorum. Bir gidelim bakalım neler olacak. Vallahi felaket merak ediyorum Bobby bizi nereye götüreceksin. Bobby nereye getirdin bizi? Aha bak Katerina şeye getirdi bu. Bunlar bir ara ev yapmış dostlarım. Bir yıl önce falan buraya ev yapmışlardı. Bu evin olduğu yere getirdi. Burada olduğunu mu düşünüyorsun Bobby? Bir dursana oğlum, bir dur. Cassandra'nın burada olduğunu mu düşünüyorsun?
Evet, Cassandra burada olabilir.
Ne alaka oğlum? Cassandra hapisten kaçacak, Yüce Usta kurtardı Cassandra ve Gegoni'yi. Onlarla kim bilir işbirliği falan yapıyordur şu an Yüce Usta dostlarım. Ekranda görüyorsunuz. Yüce Usta Cassandra ve Gegoni'yi gelip hapisten çıkarttı. Yani şu an bence Cassandra'lar konsey kalesinde olabilir. Ben sana söyleyeyim. Sence Katerina?
Cama bak. Cama bak.
Lan. E Zogi de orada oğlum, hani ta bu tahmin değil dostlarım, bu gerçekten Cassandra'nın nerede olduğunu biliyormuş. Oğlum böyle tahmin mi yapılır Bobby? Cassandra içeride. Tahmin değil dostlarım, harbiden doğru çıktı. Bir dakika, Cassandra harbiden içeride. Cassandra'yı alsak mı diyeceğim de gerek yok galiba. Zogi var çünkü orada. Lan Gekoni.
Bu ne lan?
Bobby dur. Bobby dur, bekle dur. Hemen tek başına gitme Bobby, dur bekle, tek başına gitme oğlum, bekle dur.
Orada güzel güzel oyunlarını oynuyorlar. Ama daha fazla devam edemeyecekler. Çünkü Cemile bu işe el atar. Şimdi gidip önce Koko'yu... Ay görmesin, görmesin. Şimdi önce gidip Koko'yu kandıracağım ve birileri var deyip onu uzağa göndereceğim. Sonra bu komut bloğunu gidip değiştireceğim oradaki bir tanesiyle. Tamam şimdi. İmdat! İmdat Koko! Koko imdat! İmdat! Ne oluyor Cemile? Akşam meşgulüm ya. Ne yapıyorsun? Ne imdat? Ne diyorsun? Meşgulü Koko, zor durumdayım.
Evime bir şey girdi. Evine bir şey mi girdi? Nerede? Hangi evine? Kaç tane evim var Koko? Ben oraya geri giremiyorum. Fare girdi evime, onu çıkar. Ya Cemile, fareden niye korkuyorsun sen? Fareden daha tehlikelisin kızım. Fare sana ne yapabilir? Hadi lütfen Koko, ben yaklaşamam oraya. Hadi hallet gel. Allah Allah!
Bugün kimler beni nasıl kaydetmiş diye Get Contact adlı uygulamadan kontrol edeceğiz hep beraber. Önce uygulamayı
Ne olacak?
Allah Allah! Gitti gitti gitti. Başardım, tamam. O gelmeden hemen benim bunları değiştirmem lazım.
O saldır.
Hemen hemen nasıl geçeceğim? Nasıl geçeceğim? Ah ah bu burası açık, burası açık. Tamam tamam tamam. Şu,
Lan ne oluyor?
tamam tamam. Şu şunu şunu değiştireceğim hemen. Aa, ama kırılmıyor bu. Ee, neyse o zaman ben bunu buraya koysam. Tamam, bunu buraya koydum. Halloldu. Hepsi oldu. Ama bunu kıramadım. Keşke onun yerine koyabilseydim. Ama neyse, aynı şeyde. Ne yapıyorsun Cemile? Hiç Koko, merak ettim de ben bu sistemi çok iyi duruyordu. Yeni merak alanım da burası. Ama bunlar kırılmıyor. Niye? Sen ben dalga mı geçiyorsun kızım? Evinde fare var dedin. Gittim, fare mare yok evinde hiçbir yerde. Burada ne işin var senin? Sen makineyi bozmaya mı çalışıyorsun? Ne bozması canım, ben niye bozayım makineyi? Neyse. Evimde şimdi fare yoksa o zaman ben evime gidiyorum. Size e, kolay gelsin, görüşürüz. Yalnız Cemile, adam ol eğer bu makineye bir şey olduysa parasını senden alırım. Bak, bir belediye başkanı yardımcısı olarak bu makine çok değerli, haberin olsun. Ne yapabilirim ben be buna? Allah Allah. Hadi hadi bak işine Koko, bak işine. Neyse neyse, hallettim hallettim.
Babi.
Artık Zogi benle kalacak, sen de burada yaşarsın.
Tamam Babi, tamam hadi artık gidelim artık. Tamam, aldın Zogi'yi hadi.
Bir daha sizi köyümüzün yakınında bile görmeyeceğim. Sizi son kez uyarıyorum.
Tamam anladılar oğlum artık. Tamam anladılar Babi, yürü ya. Allah Allah. Hadi tamam git. Dostlarım şuraya bakın. Cassandra ile Gegoni bu evde yaşıyor Katerina, görüyorsun değil mi? Biz bunları serbest bıraktık. Yüce Usta bunları serbest bıraktı. Burada yaşıyorlar. Ama bunları hapse göndermemek daha mantıklı bir karar bence.
Yani Zogi için Cassandra'yı zaten almıyorduk ama şimdi Gegoni ile kaldılar.
Bilmiyorum Katerina. Şu anda bence bunları hiç almayalım dostlarım. Bir de oradan bakıyor hala bak. Boş verin. Bobby bir Zogi'yi alsın tamam. Zogi artık dostlarım bizimle olacak. Cassandra sırf Zogi sırf Cassandra'yla yaşamak istiyor diye Bobby Cassandra'ya vermişti Zogi'yi ama Gegoni ile bu eve taşınmışlar. Neyse. Onlara sonra bakarız Katerina. Şu anda onlar odağımız değil, tamam mı? Şu anda yalan makinesi videosuna odaklanmamız lazım. Zogi'yi eve bırakalım dostlarım. Ondan sonra direktman yalan makinesine devam edeceğiz. Çünkü bugün bu videoyu çekmemiz gerekiyor. Babaya sözümüz var yani. O yüzden de bunu yapmamız lazım. Hadi gel Katerina, hadi. Direktman Zogi'yi eve bırakalım. Ondan sonra devam edeceğiz dostlarım. Baba eve girdi, daldı, siz oraları görmediniz. Zorla aldı Zogi'yi. Gegoni bir saldırmaya falan çalıştı ama ben Nitrox'un elinde bakın tuttum böyle gösterdim. Gösterince bir geri çekildi hemen. Hemen geri çekildi, saldırmadılar yani. Onları da hapse atmaya da gerek yok dostlarım. Bizim şu anda hapisimizi zaten gerekli Kevin var. Chris'i hapse sokacağız. Onun dışında e, BoraLo köyündeki hapishaneye onları geri götürmeyi ben de düşünmüyorum. Hadi köye dönelim. Bıraktım mı Babi Zogi'yi? Heh.
Bıraktım BoraLo.
Tamam bıraktım diyor. Hadi gel. Tamam dostlarım, videoya devam ediyoruz artık. Koko sistemde bir sıkıntı yok değil mi?
Yok yok patron, sistem şu anda gayet güzel çalışıyor. Ee, Bobby tekrar otursun.
Otur Babi, otur otur otur. Ben de soru soracağımı bile unuttum Katerina ya. Dur, sıradaki sorumuz neydi dostlarım? Şimdi Babi'ye bir soru daha var. Bu sorunun cevabı gerçekten bir şeye sebep oldu yani. Cassandra'nın yerini sordum. Babi tahminim var dedi ve gittik Zogi'yi aldık. İlginç bir soruydu yani. Şimdi sıradaki sorum şu Babi. Bu köyde, tamam mı bak soruya bakıyorum. Bu köyde en çok kimi seviyorsun Katerina bak en merak ettiğim sorulardan bir tanesi bu Babi. Bu köyde en çok kimi seviyorsun?
Bu sorunun cevabı çok belli BoraLo. Seni seviyorum.
Tamam, ben de bu cevabı bekliyordum. Beni seviyormuş. Ee, Koko sorunun cevabı ne?
Patron direkt yanlış direkt. Hiç hiç yani hiç doğruluk alakalı, doğrulukla alakalı hiçbir gösterge yok burada. Tamamen yalan söylüyor.
Ya Babi artık bu kadar da fazla bulun. Lan en çok beni sevmiyor musun köyde? En çok kimi seviyorsun? Oğlum yuh artık sana ya. Ne yapıyorsun lan, dur.
Bu makine tamamen yanlış BoraLo. Ben en çok seni seviyorum bu köyde.
Ya hala konuşuyorsun Babi ya. Hala konuşuyorsun ya. Lan yuh Babi be yuh. Bu kadar da beklemiyordum artık ya. Oğlum Koko'ya niye saldırıyorsun?
Patron koru beni, patron bana saldırıyor.
Oğlum Koko'nun ne suçu var? Hayır Babi yapma. Koko'nun ne suçu var? Oğlum ne yapıyorsun?
Patron gidiyorum.
Oğlum bırak çocuğu, bırak, indir çocuğu. Oğlum bırak diyorum lan, niye bırakmıyorsun? Aa, hala bırakmıyor. Oğlum sen ne manyak adamsın ya. Koko'nun ne suçu var oğlum? Beni sevmiyormuşsun işte. Doğruyu doğru makine doğruyu gösteriyor oğlum. Beni sevmiyormuşsun. Baba en çok köyde beni sevmiyormuş. Lan Koko'yu bırak.
Patron bana yardım edin. Patron uçuyorum.
Ulan sana yazıklar olsun be Babi. Sana yazıklar olsun be. Sana can dostum dedim. En yakın kardeşim, arkadaşım dedim. Beni yalan makinesine soktular. Kaç defa Babi'yi seviyorum dedim. Doğru çıktı. Sen şu anda ne yapmaya çalışıyorsun? Beni en çok sevmiyor muydun Babi?
Hayır, en çok seni seviyorum. BoraLo makine yalan söylüyor.
Yazıklar olsun sana Babi. Yazıklar olsun. Sana yazıklar olsun Babi, tamam mı? Sana yazıklar olsun. Koko indir aşağı şimdi. Koko gitti gidiyor oğlum. Adam gidiyor. Koko'yu aşağı indir diyorum sana ya. Ya sen beni niye anlamıyorsun Babi? Sen beni niye anlamıyorsun? Bu yalan makinesine oturacaksın ve doğruları söyleyeceksin Babi, tamam mı? Yalan söylemeyeceksin. Biz sana güveniyoruz kardeşim dedim sana, can dostum dedim, bana sürekli yalan söyleyip duruyorsun, tamam mı? Bu çok ayıp bak. üç dört defadır yalan söylüyorsun şu anda. Çok ayıp Babi, çok ayıp. Buraya gel, buraya gel.
Ya Allah seni ne yapmasın ben beni niye uçuruyorsun Bobby? Kaldım burada vallahi ne yapacağım, ben yukarıya doğru çıkıyorum. Başım çok dipten gelecek ya, bir havaya Adam kalmıştı. O da başıma geldi. Ben ne yapacağım şimdi? Ben ne yapacağım ya? Ben ne yapacağım? Ne oldu lan? Aha. Bulutların üzerinde yürüyebiliyorum. Şu olaya bakın. Bulutların üzerinde yürüyebiliyorum ben. Bu ne lan? Bulutu kırdım. Şuraya bakın, bulutu kırdım oha. Bir Minecraft üzerinde bir ilk başarmış olabilirim. Bulutu kırdım. Elimdeki şey bulut. Allah! Ben çok şanslıyım ben vallahi çok şanslıyım. Bulutu kırabildim de ben aşağı nasıl ineceğim acaba? Bulut nereye gidiyor? Dur, bunu, bu, bu bulut değil ki, bu başka bir şey, bu ne ya? Acaba bu katılaşmış bulut olabilir mi? Vallahi bak ilk elimde tutuyorum. Cloud diyor. Cloud bulut demek. Bilmeyenler için yani biraz kültürlerim size. Haberiniz olsun yani. Beni kurtarın burada, imdat! Patron beni kurtar!
Allah senin cezanı versin Bobby. Çocuğa ne yaptın? Katerina buraya gel. Çabuk şu kovaları getirelim hadi. Daha demin dostlarım yukarıdan bağırıyordu, gördüm bakın. Tam olarak şuradan. Oğlum bu ne lan böyle yukarıda garip bir şey var.
Ne?
Katerina yukarıya baksana.
O ne öyle?
Ha?
Ne bileyim bilmiyorum delikler. Koko orada. Koko.
Ha?
Koko duyuyor musun? Bulutun üzerinde misin? Katerina bulutun üzerindeyim diyor. Nasıl oluyor bu? Tamam bir dakika dur.
Ama imkansız bu.
Tamam koy, e, bulduğumuz suları buraya koyacağız Katerina, tamam mı? Bekle bak, burayı kazıyorum. Buraya direkt su koyuyoruz, tamam mı? Koko! Bak beni duyuyorsan aşağıya su koyacağım. Suya atla, tamam mı?
Tamam patron. Bak bir de gerçekten elimde şu anda bulut bloğu var. Bulut, bulut unuttum.
Sen başka bir şey neyse Bobby dur bekle.
<laughs>
Bobby diyorum ya, kafam karıştı. Koko'ya Bobby diyorum ya. Katerina dur, kırıyorum şunları, tamam mı? Buraya bütün suları koyacağız. Koyuyorum Katerina, koyuyorum Katerina. Bak hepsini koy, tamam mı? Suların hepsini koy Katerina. Bende iki tane var. Sende kaç tane var?
Var bende de iki tane.
Tamam buraya atlayabilir. Koko aşağı atla hadi, seni bekliyoruz. Gel buraya doğru aşağı atla hadi.
Ya patron bak emin misin, ben oraya atlayabilir miyim?
Atlarsın Koko, hadi dene.
Ee, biraz heyecanlandım, biraz daha bulut alayım. Bir dakika biraz bulut alayım. Bulut, bulut verin bana bulut. Bulutlar çok değerli olabilir. Para kazanabilirim bu bulutlar yüzünden. Alamıyorum ki ya. Lan bir tanesi de envanterime geldi. Atladım patron. Patron düşüyor.
Koko iyi misin? Bir şeyin var mı?
Yok patron, bir şeyim yok. Bak ne buldum patron, şuna bak ya.
Ne lan bu? Katerina harbiden bulut, bulut, bulut yazıyor bunun üzerinde. Baksana.
Bulut mu?
Vallahi bak. Oğlum bulutu nasıl kırdın lan Koko?
Ne bileyim patron ya. Yukarıda uçuyorum, bir anda düştüm bulutun üstüne. Sonra bulutla yürüyebiliyorum. Ee, gördüm bu yürüyebildiğimi. Ben de bulutu kırayım dedim. Vallahi Vallahi de billahi de elime geldi vallahi yemin ediyorum bak al işte bulut orada.
Ulan Bobby, Bobby'yi bir yalan makinesine bağladık. Yaşamadığımız şey kalmadı. Aha bir tane daha düştü lan yerden. Üç oldu. Bir tane Katarina'ya vermiştim. Oha. Neyse şu Bobby'nin hakkından mı gelelim? Nereye gitti Bobby? O yalan makinesi videosuna bugün katılacak dostlarım. Başka çaresi yok. Ya öyle ya böyle. Sabahtan beri bizi uğraştırıyor ya. Adamı yukarıya fırlattı. Bulutun üzerine çıktı Koko yani. Böyle bir şey var mı? Bulut canlandırdı yemin ediyorum ya. Nerede o Bobby? Bobby!
Amazon nokta com nokta tr mobil uygulamasını indir. İlk alışverişinde anında yüz T L'lik indirimi kazan.
Oğlum bak ortaya çık. Adamı hasta etme Bobby. Ortaya çık. Neredesin? Çabuk hadi videoya devam edeceğiz. Koko sen otur yerine koçum. Otur sen yerine.
Yok değil tamam patron. Bana yine saldırmasın ama şuna söyle bana saldırmasın. Sabahtan beri bana saldırıyor. Sanki ben ona yalan söyletiyorum. Böyle şey olur mu ya?
Merak etme. Sana hiçbir şey yapamayacak Koko, tamam mı? Sana hiçbir şey yapamayacak. Merak etme. Şu Katerina Allah için şu Bobby'yi bulur musun ya? Beni sinirlendiriyor. Allah için şu Bobby'yi bul getir ya. Üf, yoruldum dostlarım ya.
Tamam bir evine bakalım.
Bir baksana şunun evine be. Ben gitmem konuşmam onunla. Beni çok en, en çok beni sevmiyormuş dostlarım zaten. Koko.
Efendim patron.
En çok kimi sevdiğini göre, görebiliyor musun? O var mı yani? Mesela Bobby şey sorusuna cevap verdi ya. En çok beni sevmiyormuş, yalan. Kimi en çok sevdiğini görebiliyor musun?
Ee, patron onu sormak lazım bir bakayım bir dakika. Klavyeye bir tuşlayayım bakayım. Ee, şu an bakıyorum komut dosyalarında. Aha!
Ne oldu?
Patron şu anda burada köydeki kişilerin isimleri çıktı. Bobby'nin zihninde sizin isimleriniz var. Burada şimdi bak yazanları okuyorum. K V S on beş kırk beş yazıyor. Cemile yazıyor. Kevin yazıyor. Chris var. Sen varsın. Catalina var. Baldi var. Cassandra var. Zogi var. E, e, Dave var. Samantha var. Burada en çok yüzdeye sahip olan kişi Cemile.
Ne? Onlar en çok Cemile'yi mi seviyor yani Bobby?
Galiba patron. Lan insan nasıl Cemile'yi sevebilir en çok ya?
Lan bari oğlunu falan, Zogi'yi falan sevseymiş. En çok Cemile'yi seviyormuş dostlarım Bobby. Ulan Bobby senin yatacak yerin yok lan. Senin yatacak yerin yok Bobby ya. Yazıklar olsun. En sevdiğim arkadaşım dedim. Yaptığına bakın ya. Hoş geldiniz Bobby. Teşrif ettiniz, sağ olasınız. Neyse Bobby, artık sen dürüst bir insan değilsin benim gözümde, tamam mı? Her şeye yanlış cevap vererek benim gözümdeki dürüstlüğünü kaybettin Bobby. Sıradaki sorumuz neydi Katerina?
Sıradaki sorumuz şu. Şu anda hepimizden sakladığın veya hiç söylemediğin bir şey var mı?
Var mı? Sor cevapla.
Hayır, BoraLo yok. Sana her şeyimi anlatıyorum.
Klasik yok diyecek. Koko, evet makineye bakabilir misin?
Bakıyorum patron, valla bunun hiçbir doğru ibaresi yok. Hem de hiçbir doğru ibaresi yok. Tamamıyla külliyen yalan yani. Bizden bir sürü şey saklıyor patron.
E al işte oğlum, bu kadar nasıl yalancı olabilir?
Katerina bu ya. Ay ben şok oldum şu an. Bu videoyu daha fazla çekmek istemiyorum Katerina. Gerçekten çekmek istemiyorum. Şok oldum şu an ya. Vallahi şok oldum bak Katerina. Oğlum bir şey söylesene.
Ben kendimden eminim BoraLo.
Ben kendimden eminim diyor. Al- Delireceğim. Yok bence bu videoyu yapmayalım daha fazla Katerina. Yeter yani. Yet rezilliğin daniskası ya. Full yalan söylemeye gelmiş dostlarım. Ben bu kadar yalan çıkacağını bilseydim Bobby'yi buraya gerçekten çağırmazdım. Gidiyorum ben ya.
Patron bir dur bak, bekle bekle.
Ne oldu Koko, ne oldu?
Bir soru daha sorsana patron. Yüzde yüz doğru olduğunu bildiğim bir soru sorsana, makinede bir sıkıntı olabilir mi diye bakıyorum.
Nasıl yani? Yüzde yüz doğru olduğunu bildiğim bir soru mu sorayım?
Evet patron, öyle bir soru sorsana.
Ee, tamam. Adın ne?
Adım Bobby on beş kırk beş.
Tamam söyledi, Bobby on beş kırk beş dedi. Neymiş?
Ee, bakıyorum. Patron bu da full yanlış gösteriyor. Makinede sorun varmış.
Lan makinede sorun mu varmış?
Ya BoraLo boşuna üstüme geldiniz, makine bozukmuş.
Pardon Bobby, gerçekten pa- pardon da biz makineyi kaç defa test ettik oğlum, nasıl bir sorun olabilir?
Bilmiyorum ki patron, sistemde bir hata mı var acaba? Bir komploklara girip bir bakayım mı?
Dur bekle ben bakarım, bekle dur ben bakarım. Ben makineden daha iyi anlıyorum. Makine çalışıyor mu şu an? Vallahi Bobby'nin günahını aldık dostlarım. Adama sabahtan beri neler söylüyorum. Makine hatalıymış. Bir dakika, bu tamam aşağıda. Bu da böyle. Koko! Oğlum burada ekstra bir kon... Katerina bir gelsene. Bunu sen mi koydun buraya? İçeri gel bir Katerina.
Neyi bakayım?
Bir gel bir. Bak buradan gel bir. Buradan gelsene bir Katerina. Hadi ne bakıyorsun gel. Gel bir gel. Şu komployu sen mi koydun buraya?
Hayır, ben koymadım.
Bir dakika, bu sistemde bu komplo var mıydı? Hayır yoktu.
Beni bozuk bir yalan makinesiyle mi teste soktun BoraLo? Gerçekten mi?
Tamam Bobby, ne desen haklısın Bobby. Tamam ne desen haklısın. Ne desen haklısın, anlıyorum seni bir dakika. Anlıyorum seni. Koko bir buraya gel bakayım. Koko bir buraya gelsene sen bir. Koko hadi buraya gel. Buraya oğlum hadi hızlı ol gel şuraya.
Ne oldu patron, ben makineye dokunmadım, ben dokunmadım.
Dün de bugün de her gün.
Sen bir. Koko hadi buraya gel. Buraya oğlum hadi hızlı ol gel şuraya.
Ne oldu patron, ben makineye dokunmadım, ben dokunmadım ben.
Oğlum burada bu komplo var mıydı? Sanki yoktu diye hatırlıyorum ben.
Evet, evet patron, bu aşağıdaki komple yoktu sanki.
Bak emin misin? Bir iyice kontrol bak şuraya. Bana bakacağını şuna bak.
Yok patron, bu yok. Lan! Cemile!
Cemile mi? Kadir, ne Cemile'si? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne Cemile'si?
Patron şey, şey olmuştu. Cemile az önce geldi, bir, bir yarım saat önce geldi, dedi ki fare var benim evde dedi. Fare var, benim evime bakar mısın dedi. Ben de gittim evine bakmaya fare var diye. Ama sonra Cemile buradaydı. Acaba bir şeyleri değiştirmiş olabilir mi?
Olabilir herhalde. Bir dakika. Cihazı bir açmaya çalışacağım. Bekle bir dur bir. Kıracağım şunu. Aha bir dakika geldi envanterime, bekleyin. Katerina. Bunda şey yazıyor. Yalan dedektörü her zaman yanlış yazıyor. Bunu buraya Cemile mi koydu yani?
Galiba Cemile bizi trollemiş.
Cemile nerede? Cemile'ye bunun hesabını soracağım.
Dur oğlum, ne yapacaksın Cemile'ye, dur. Babi dur bak dur. Ya ama Cemile de hak ediyor dostlarım ya, hak ediyor. Bizim aramızı bozuyordu az kalsın Babi ile. Babi ile az kalsın Cemile aramızı bozuyordu. Babi dur, şu Cemile'nin hakkından geliriz. Bekle dur oğlum dur. Lan Babi dur. Babi oğlum bak dur dur. Yalan makinesini düzeltelim bak, tekrar düzeltelim, devam edelim oğlum. Cemile sen ne yaptın?
Ne var, ne yapmışım yine?
Sen niye yalan makinesini bozuyorsun, benim arkadaşımı bozmaya çalışıyorsun Babi'yle ha? Bak Babi'yi ne kadar kızdırdın görüyor musun?
Cemile bana bunu nasıl yaparsın, seni uzaya göndermek istiyorum.
Oo. Tamam Babi dur, sakin ol. Niye böyle bir şey yapıyorsun Cemile?
Ya sizin hiç mizah anlayışınız yok mu? Komik olur diye yapmıştım.
Evet Cemile çok komik oldu. Şimdi seni yakacağım.
Allah dur Babi dur, tamam sakin ol Babi dur. Bak Cemile hiçbir yere kaçamazsın bak, gerçekten söylüyorum. Bak Babi, bak Babi'yi kızdırdın bak, bu köyü almaz seni, kaçma.
Gel buraya.
Aa, Babi, Babi o da fazla oldu oğlum, o da fazla oldu lan. Ya bu Cemile çok yüzsüz arsız oldu dostlarım. Gerçekten çok yüzsüz ve arsız oldu ya. Cemile iki sözün yok mu Cemile? Konuşmuyor da bak. O bu nereye kaçıyor? Bir de bak kendine kaçacak şimdi. Uçak koymuş Babi buraya bu. Neredesin? Babi şuraya bak. Bak Cemile in o uçaktan. Duyuyor musun beni? Cemile uçaktan in. Cemile bak dur. Cemile bak, bak uçağın kanadına.
Cemile kaçma, gel buraya, nereye gidiyorsun? Şimdi ne yapacağız BoraLo?
Dur tamam sakin ol. Dur tamam tamam abi dur sakin ol. Tamam dur dur oğlum dur ya. Tam en azından senin bana yalan söylemediğini öğrenmiş olduk. Belki yine dostlarım yalan söyleyebilirdi ama makine hatalıymış. Tamam sakin ol Bobby, tamam mı?
Sakin olamıyorum BoraLo, Cemile neden böyle bir şey yaptı ki?
Tamam tamam sakin ol, tamam bir şey yok. Tamam hadi gel köye gidelim biz. Boş ver Cemile'yi. Tamam makineyi düzeltelim gel. Boş ver. Ne yapıyor burada Bobby? Aa, hareketlere bak.
Yeter lan yeter, bu Cemile'den artık sıkıldım ya. Bir yalan makinesi bile sürekli çektirmiyor ya. Kıracağım şimdi, yıkacağım her şeyi. Vallahi delirtti beni ya, of ya.
Koko ne oluyor oğlum? Dur bir sakin ol. Ne bu sinir ne bu Celal ya? Ne oldu? Anlatsana oğlum.
Ya patron çok kızıyorum bu Cemile'ye. Delirtiyor beni ya vallahi ya.
Sakin ol Kokocuğum. Hepimiz Cemile'nin ne kadar pis biri olduğunu biliyoruz, takma kafana.
Vallahi çıldırtıyor beni patron. Bu yalan makinesinin hepsini kıracağım ben. Buraya her şeyi devireceğim ya. Bu Cemile'den vallahi sıkıldım ha.
Oğlum bir sakin ol ya. Tamam Allah Allah. Cemile'ye ne takıyorsun bu kadar kafana? Başka bir zaman yalan makinesi videosuna devam ederiz. Sıkma canını.
Kendinize iyi bakın. Yarın P U B G oynayacağız. Fatih olacağız. Fatih olmayın.